Yo, ne haber millet? Joe Manix burada ve bugün neredeyiz? İnşaattayız. Evet, şimdi inşaata geldik. Bakalım inşaatın en üst katısına çıkabilecek miyiz? Bakalım neler göreceğiz. Ve peace. Şimdi inşaatı böyle görebiliyorsunuz. Uf, mükemmel. Ah, bir dakika, bu ne? Evet, şimdi Snapchat'ım burada olacak değil mi? Yeah, şunu bekleyin değil mi? Şunu bekleyin. Peace. Oh, Allah kahretsin ya. Evet, şimdi yavaştan yavaştan gidelim. Buraya basmadan gideceğiz. La la. Evet, şimdi merdivenlere geldik. Bakalım çatıya çıkacağız şimdi. Bizimkiler sinyal veriyor. Ve Said'imiz de burada. What's up Said?
Hı?
What's up?
Obviously, Manix.
Evet, en üstüne çıktık. Manzara da böyle gördüğünüz gibi. Mükemmel ya.
Evet, Joshua ile şimdi buradayız. Joshua, buradan gidersek,
Elurus.
buradan gidersek,
Elurus again.
and if we jump out of the building.
Elurus Part 500.
Ve buraya çıkarak cidden insan çok rahatlıyor ya. Yemin ederim çok rahatlıyor. Süper bir yer ya. Şuna bakın. Çok mutluyum. Cidden çok mutluyum. Çok rahat verici bir yer. Evet beyler ve bayanlar. En üst katına çıktık. 100.000 aboneye böyle bir değişik bir şey yapalım dedik. Çok güzel, çok sakin. Joe Manix burada. Ve tekrardan 100.000 abone için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hayalimi gerçekleştirdiniz. Ve hep birlikte hazır mısınız? Yo, ne haber millet? Joe Manix burada. Ve peace. Hadi artık bize. 100, 100. I got 100K.
Just let us see what we'll be finding.
The road. Everything we've done, everything to come. We will always hold together. All the memories and all the days we've spent together. You fear it's over soon, too many risks to take. Just let us see what we'll be finding. Hey, come with us and walk along the road, along the road. Everything we've done, everything to come. We will always hold together.
I'm getting down too low. Everyone says you just gotta let it go. You just gotta let it go. You just gotta let it go.
I often sit and wish that I could just change my past. To think about you, Dad, there's so much shit that I could ask. Like, why am I still haunted by the day that you left? I wake up in the middle of the night with cold sweats. I can't believe this happened, can't believe you're gone. Should've known that when I woke that something went wrong. All the loud screams, me running down the stairs, and she was by your side and you were just laying there. I didn't know what to do, I tried to call the cops. I was trying so hard to fight back all my teardrops. And then the paramedics busted in through the door. Then the cops told me you were fine and even reassured.